22 yıllık AKP ve Erdoğan yönetiminin Türk lirasının değerini ne hale getirdiğini her gün acı bir şekilde yaşıyoruz. Türk lirasının satın alma gücü ne kadar düştüyse Türkiye Cumhuriyeti pasaportunun vize alım gücü de o kadar düştü. Schengen istatistiklerine göre vize serbestisinin konuşulmaya başlandığı 2013 yılından bu yana Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları tam 619 milyon euro vize ücreti ödedi. Bugünkü kurla 22 milyar liradan fazla bir para Schengen vizesi için vatandaşlarımızın cebinden çıktı. Geçtiğimiz yıl yaklaşık 170 bin vize başvurumuz reddedildi. Aralarında Almanya, Yunanistan ve Fransa'nın da olduğu en fazla vize başvurusu reddeden ülkelerin vatandaşlarımızdan topladığı vize başvuru bedeli tam 468 milyon Türk lirası. Parayı bastırana vatandaşlık dağıtan AKP ve Erdoğan yönetimi bir de bu vatandaşlara ad soyad değiştirme hakkı verdiği için başta Avrupa ülkeleri olmak üzere birçok ülkeden vatandaşlarımız ne yazık ki vize alamıyorlar. Aralarında sanatçılarımız, sporcularımız, akademisyenlerimiz, iş insanlarımızın da olduğu birçok vatandaşımızın müsabakalara, konferanslara ve seminerlere ve fuarlara katılmak için vize alamadıklarını biliyoruz. Yurttaşlarımızın vize başvurularına en fazla red veren Almanya, Fransa, Yunanistan ve Hollanda gibi Avrupa Birliği ülkeleri vatandaşları ülkemize pasaportla, vizeyle değil, kimlikleriyle, hatta ve hatta süresi geçmiş kimlikleriyle dahi gelip kalabiliyorlar. Pasaport, vize, para birimi tıpkı bayrak gibi bir ülkenin egemenlik sembolleridir. Ülkelerin onurudur. Paramızı pul edenler, pasaportumuza not defteri muamelesi yaptıranlar bilerek ve isteyerek kasten ve alenen milli onur ve haysiyetimizi ayaklar altına almıştır. Şimdiye kadar hiçbir hükümet Türk pasaportunun değerini AKP hükümetleri kadar düşürmemiştir. Şimdiye kadar hiçbir hükümet dünya kamuoyu nezdinde ülkemizin imajını bu kadar sarsmamıştır. AKP hükümetinin artık halk nezdinde vizesi dolmuştur. Ekonomiden sağlığa, güvenlikten dış politikaya kadar uçurumun kenarına getirdiğiniz ülkemizi size rağmen yeniden ayağa kaldıracağız.